Türk Silahlı Kuvvetleri ile Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından Suriye'de başlatılan hava harekatında çok sayıda petrol sahası, mühimmat deposu, mevzi, karargahlar ve binalar vuruldu. Türk savaş uçakları tarafından Rumeylan bölgesinde PKK-YPG terör örgütüne ait petrol hasası bombalanarak imha edildi. Haseke'nin kuzeyindeki Kamışlı, Kahtaniye, Rumeylan, Hirbet Havi bölgelerinde bulunan PKK-YPG terör örgütüne mevziler imha edildi. Türk silahlı insansız hava araçları, Malikiye yakınlarında PKK-YPG terör örgütüne ait sözde askeri akademiyi tam isabetle vurarak imha etti. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Suriye'de düzenlediği operasyonda PKK-YPG terör örgütüne ait silah ve mühimmat depoları ile saldırı ve sabotaj birimlerinin yer aldığı binalar vuruldu. Güvenlik kaynaklarından edinilen bilgiye göre, Milli İstihbarat Teşkilatı, PKK-YPG terör örgütünün İçişleri Bakanlığı'na yönelik saldırısının bu ülkede planlandığının ve eyleme katılan teröristlerin bu bölgeden Türkiye'ye geçtiğinin belirlenmesinin ardından terör örgütünün Suriye'deki tesislerine ve yönetici kadrolarına yönelik operasyon düzenledi. Bölgede yürütülen istihbarat çalışmaları neticesinde belirlenen, terör örgütü PKK-YPG terör örgütüne ait silah ve mühimmat depoları ile saldırı ve sabotaj birimlerinin yer aldığı binalar silahlı insansız hava araçları vasıtasıyla vuruldu. Operasyonda çok sayıda hedef, akıllı mühimmatlarla imha edildi. Operasyonların hedefe ulaşılıncaya kadar sürdürüleceği öğrenildi. Milli Savunma Bakanlığı da Suriye'nin kuzeyinde bölücü terör örgütü tarafından kullanılan petrol kuyusu ve depolama tesisi ile içerisinde sorumlu düzeyde teröristlerin de bulunduğu 30 hedefin imha edildiğini açıkladı. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, PKK-YPG ve diğer terörist unsurları etkisiz hale getirerek Suriye'nin kuzeyinden halka ve güvenlik güçlerine yönelik terör saldırılarını bertaraf etmek ve hudut güvenliğini sağlamak amacıyla Birleşmiş Milletler Anlaşması'nın 51. maddesinden doğan meşru müdafaa hakları doğrultusunda, Suriye kuzeyindeki Tel Rıfat, Cizire ve Derik bölgelerindeki terörist hedeflerine hava harekatları icra edildiği belirtildi. Açıklamada, hava harekatlarıyla bölücü terör örgütü tarafından kullanılan petrol kuyusu ve depolama tesisi ile içerisinde sorumlu düzeyde teröristlerin de bulunduğu değerlendirilen mağara, sığınak, barınak ve depolardan oluşan 30 hedef imha edilmiştir. İcra edilen harekatlarda azami oranda yerli ve milli mühimmat kullanılarak çok sayıda terörist etkisiz hale getirilmiştir. Asil milletimizin bağrından çıkan Türk Silahlı Kuvvetleri, geçmişte olduğu gibi bugün de ülkemizin ve milletimizin beka ve güvenliği için terörle mücadeleye tek bir terörist kalmayıncaya kadar azim ve kararlılıkla devam edecektir. Bu harekat sırasında masum sivillerin, dost unsurların, tarihi ve kültürel varlıklar ile çevrenin zarar görmemesi için her türlü tedbir alınmıştır denildi.
Öte yandan Karabağ bölgesini teröristlerden temizleyen Azerbaycan, bölgedeki kültürel yapıları koruma altına almaya başladı. Azerbaycan İçişleri Bakanlığı, Karabağ bölgesindeki tüm tarihi ve kültürel anıtların polis ekipleri tarafından koruma altına alındığını duyurdu. Bakanlıktan yapılan açıklamada, Karabağ bölgesine dahil olan tüm yerleşim birimlerindeki dini ve kültürel anıtların güvenlik ve korumasının polis ekiplerince sağlandığı bildirildi. Açıklamada, Hocavan ilinin Cütçü köyündeki Amaras Manastırı ile Kelbecer ilinin Vengli köyündeki Genceser Manastırı'nın, Hankendi şehrindeki bir katedral ile bir kilisenin de koruma altına alındığı kaydedildi. Diğer yandan Ermenistan Başbakanı Paşinyan, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in katılmadığı İspanya'nın Granada şehrinde düzenlenen Avrupa Siyasi Birliği Zirvesi çerçevesinde AB, Almanya ve Fransa ile yapılan toplantıda bildiri imzaladı. Paşinyan'ın Azerbaycan topraklarının 86,6 bin metrekare olduğunu açıkladığı bildirildi. Söz konusu deklarasyonun metni AB Konseyi tarafından yayımlandı. Metinde, taraflar, Ermenistan 29.800 kilometrekare ve Azerbaycan'ın 86.600 kilometrekare egemenliğinin, sınırların dokunulmazlığının ve toprak bütünlüğünün karşılıklı tanınması temelinde Ermenistan ile Azerbaycan arasındaki ilişkilerin normalleştirilmesine yönelik tüm çabalara bağlılıklarını sürdürmektedirler denildi. Azerbaycan Milletvekili Fazıl Mustafa, Azerbaycan ile Ermenistan arasında devam eden sınır belirleme çalışmaları çerçevesinde en önemli konulardan birinin, anklav formunda kalan ve Ermenistan topraklarda işgal edilen Gazah'ın 7 köyü ile Saderak ilçesine bağlı Karki köyünün iadesiyle ilgili olduğunu belirtti. Milletvekili, bu köylerin coğrafi ve stratejik önemi çok büyüktür ve Azerbaycan tarafının sınır görüşmelerinde bu talebini mutlaka yenilemesi gerekmektedir. Sınır sınırlaması tamamlandıktan sonra bu konular ele alınacak. Burada tabii ki harita üzerinden taleplerde bulunulacaktır. Çünkü bir ülkenin egemen toprakları üzerinde kimse hak iddia edemez. Bu konu çok tartışılacak, her halükarda Azerbaycan'ın taleplerini güncellemesi gerekiyor. Aynı zamanda haritada her iki tarafın da kabul ettiği bir bölge varsa Ermenistan bu konuda ısrarcı olacaktır. Bu konuda ihtiyacımız olan başarıyı elde etmek için çabalamalıyız. İlave toprak almaya niyetimiz yok. Uluslararası hukukun tanıdığı sınırların ötesindeki topraklarda kesinlikle hiçbir iddiamız yoktur. Ancak yasal olarak haritadaki yerleşim bölgelerimizi talep etmeliyiz. Elbette Ermenistan'ın da bu yönde talepleri olacaktır. Belki, gerçek durumu dikkate alarak her türlü değişikliği yapmak mümkündür. Her halükarda bu konu o zaman daha kesin olarak belirlenecek dedi.
Rusya Devlet Başkanı Putin, Karabağ'ın Azerbaycan'ın toprağı olduğunu belirtti. Putin, Soçi şehrinde düzenlenen Uluslararası Valdey Kulübü toplantısında, gündemdeki konulara ilişkin soruları cevaplandırdı. Karabağ'daki gelişmelerle ilgili Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel'in Rusya'nın Ermeni halkına ihanet ettiği yönündeki sözlerini nasıl değerlendirdiğinin sorulması üzerine Putin, bir halk deyişi kullanarak, Avrupa Birliği'nin yaptığı bir şey için başkalarını suçlamaması gerektiğine dikkat çekti. Rusya'nın pek çok defa Ermenistan'a Karabağ çevresindeki 5 bölgeyi Bakü'ye iade etme ve Ermenistan ile Karabağ arasındaki bağlantıyı koruma konusunda uzlaşma teklifinde bulunduğunu vurgulayan Putin, bunun dikkate alınmadığının altını çizdi. Putin, Moskova'nın Birleşmiş Milletler Mekanizması aracılığıyla Laçin Koridoru'nun ve bölgedeki Ermenilerin güvenliğini garanti altına almaya hazır olduğunu ancak Erivan'ın savaşmayı istediğini anımsattı. Erivan'ın Avrupa'da Karabağ'ın Azerbaycan'ın toprağı olduğunu kendisinin kabul ettiğini hatırlatan Putin, kendisinin de bunu basından öğrendiğini söyledi. Putin, Karabağ resmen Azerbaycan'ın parçası oldu. Modern Ermeni devletinin tutumu budur. Biz ne yapabiliriz ki diye konuştu. Karabağ'da bugün bulunan Rus barış gücünün durumu hakkında da değerlendirmelerde bulunan Putin, bu güçlerin yazılı olarak düzenlenmiş herhangi bir statüsü bulunmadığını ve her şeyin Kasım 2020'deki üçlü bildirgeye bağlı olduğunu belirtti. Putin, barış güçlerinin hakları tek bir şeyden ibaretti. Ateşkese uyulup uyulmadığını denetlemek. Başka hiçbir hakları yoktu dedi. Rus lider, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Rusya barış gücünün halihazırdaki statüsü için Moskova ile ikili görüşmek istediğini, Erivan'ın da bu hususun Bakü tarafıyla görüşülmesi gerektiğini ifade ettiğini aktardı. Rusya'nın nükleer silah kullanma durumuyla ilgili soruyu da cevaplayan Putin, Rusya'nın askeri doktrininde, Rusya'nın nükleer silah kullanmasının olası iki nedeni var. Birincisi, nükleer silahların bize karşı kullanılması, yani buna cevap olarak sözde bir karşı saldırıda kullanılmasıdır ifadesini kullandı.